Selamün aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün gene çok kolay, çok pratik. Bülbül yuvası gibi bu Tagliatelle makarnasından kıymalı soslu güzel bir makarna yapacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Bugün doktor randevularımız vardı. İzinden yeni geldik biliyorsunuz, söylemiştim bir iki videomda, daha önceki videolarımda da. Doktorlardan geldik. Makarna da biliyorsunuz çok seviliyor. Bugün de değişik olsun dedik. Böyle bülbül yuvası gibi değişik bir makarna aldık. Yanına işte kıymalı sos yapacağım. Bundan birlikte güzel bir ana yemek olacak. İnşallah sizler için güzel bir paylaşım olur. Hemen malzemelerimi geçeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere 500 gram Tagliatelle makarnam var. Yaklaşık 200 gram civarında kıymam var. 2 tane kuru soğanım var. Sarımsağım var. Sarımsağımın birazını kullanacağım. Hepsini değil. Birkaç diş kullanacağım. Anneciğimin bahçesinin biberlerinden getirmiştim. Kırmızı biber, yeşil biber. Bu şekilde arkadaşlar biraz domates sosu falan bir şeyler koyacağım. Sonra baharat koyarım. Bunları zaten aşama aşama göstereceğim. Şimdi ilk etapta bir makarnamı su koyayım. Makarnamı bir haşlamaya başlayayım. Bir yandan kıymamı kavuracağım arkadaşlar. Hemen yapmaya başlayalım inşallah. Arkadaşlarım gördüğünüz üzere tavamı kıymamı aldım. Kıymam bir yandan kavruluyor. Birazcık suyunu çeksin. Ondan sonra soğanını ilave edeceğim. Biberini, sarımsağını. Bu şekilde. Burada kettle suyumu kaynattım arkadaşlar. Tenceremi koydum. Biraz tuz ve sıvı yağ koydum arkadaşlar. Şimdi artık makarnamızı ilave edelim. Arkadaşlar makarnamızın suyu kaynadı. Artık koyabiliriz. Zaten biraz kettle kaynatmıştım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar makarnalarımız şöyle bülbül yuvası gibi şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar hepsini de yapacağım. Benim çocuklarım çok seviyor makarna. Yani hepimiz seviyoruz ailecek. Bilmiyorum, makarnayı gerçi herkes seviyordur herhalde. Böyle arkadaşlar bugün bu şekilde bir ana yemek olsun dedik. Gerçekten doyurucu. Yanında bir salata yaparız. Kıymalı sosumuz da olacak nasip olursa. Şöyle bir şey yapayım, birazcık bastırayım. 1,5 litreyi geçik su koydum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok da su koymak istemiyorum. Yani kendi suyundan pişsin ki hani suyunu ziyan etmeyeyim. Böyle yavaş yavaş çeksin. Makarnanın hani tadı, lezzeti içerisinde kalsın diye. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen ondan zaten çöker. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Kıymamı da şey yaptım. Kıymamın üzerine de soğanlarımı hazırlıyorum arkadaşlar. Tekrar devam ederiz inşallah. Arkadaşlar kıymamız kavruluyor. Gördüğünüz gibi soğanı, biberi, sarımsağı ondan sotelendi. Şimdi domates sosu koydum biraz ortasına. Burada da makarnam pişti sayılır arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi suyunu fazla koymadım ki suyu içerisinde olsun, vitamin içerisinde olsun diye. Bu arada Hasan'ımın selamı var, o da burada. Hasan'ım bir şey demek ister misin?
Annemin kanalına hoş geldiniz. Herkese selamlar. Like unutmayın lütfen.
Sağ ol anneciğim ve aleykümselam. Hasan'ın gördüğünüz gibi selamlar sizlere. Bu arada arkadaşlar ne var ne yok, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bizler deyiz bakalım, hamdolsun bugünümüze. Rabbim bugünümüzü aratmasın arkadaşlar. Tekrar devam edelim inşallah. Arkadaşlar makarnamı servis tabağıma alıyorum. Şöyle iki tane kaşığımla Bismillahirrahmanirrahim. Artık bülbül yuvalamız tabii ki <laughs> bozuldu. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle servis tabağına alıyorum. Bu şekilde çok pişirmedim. Tam kıvamında oldu. 25 dakikada pişirdim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bülbül yuvası makarnamıza servis tabağıma aldım. Şimdi kıymalı sosumu koyuyorum. Ben kıymalı sosumu biraz sulu yaptım arkadaşlar. Daha güzel olur diye. Bu tamamen sizin isteğiniz bağlı. Şöyle arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Baharatı olarak da tuz, karabiber, azıcık pul biber koydum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün bir videomuzun sonuna geldik. Bugün çok kolay, çok pratik makarna yaptık. Kıymalı soslu. Hepiniz illaki biliyorsunuzdur ama ben sizlere bir fikir olsun dedim arkadaşlar. Hasan'ım da bugün videomu biraz renk kattı. İnşallah sizleri sıkmamışızdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Gerçekten yorumları birlikte okuyoruz. Hasan'ımın sizlere çok çok selam var. Şimdiden yapanları, yiyenlere afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.